Kanal D'de her cumartesi akşamı izleyici karşısına çıkan Şarkılar Bizi Söyler beş Kasım akşamı yeni bölümüyle ekranlara geldi. Şarkılar Bizi Söyler'in dün akşam yayınlanan bölümüne usta sanatçı, söz yazarı ve bestekar Selami Şahin konuk oldu. Zeki Müren, İbrahim Tatlıses ve Coşkun Sabah taklitleriyle stüdyoda eğlenceli anların yaşatan sanatçı çocukluk anısını anlatınca gözyaşlarına hakim olamadı. Ünlü şarkıcının sözleri Hakan Altun, Sibel Can ve Hüsnü Şenlendirici gözyaşlarına boğdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye'nin en başarılı müzisyenlerinden biri olarak adını müzik tarihimize yazdıran Selami Şahin performansıyla alkış topladı. Usta sanatçı yorumladığı benzersiz eserlerinin yanı sıra yaptığı taklitleriyle de herkesi kahkahaya boğdu. Zeki Müren, İbrahim Tatlıses ve Coşkun Sabah taklitleriyle stüdyoda eğlenceli anlar yaşandı. Keyifle geçen programda Selami Şahin çocukluk yıllarıyla ilgili bir anısını paylaşırken stüdyoda herkes duygusal anlar yaşadı ve gözyaşlarına boğuldu. Sözlerine devam eden Selami Şahin şunları söyledi. Her insanın hayatı romandır. Benim hayatımda roman. Çok fakir bir ailenin çocuğuydum. Köyde hiçbir şey yoktu. Ne yol ne elektrik. Öğretmenler bana sen şarkıcı olursun derlerdi. on beş yaşında İstanbul'a geldim. Soğan ekmek yedim. Kazandığım parayı aileme gönderdim. Ben anne ve babama taptım. Yemedim yedirdim. Hacca gönderdim. Türkçe hiç bilmezdi annem. Sana bir beste yaptım dedim. Arapçasını söyledim. Bana sarılıp ağladı. Tapılacak kadınsın şarkısını rahmetli anneme yazdım dedi. Usta sanatçı sözlerinin devamında şunları söyledi. Caddebostan'a giderken önümüze kamyon fırladı. Yanımdaki arkadaşım vefat etti. Elimi alnıma koyarak başımı korumuşum. Yoksa ölecektim. Kolumu keseceklerdi neredeyse. Lider bir yaşındaydı daha. Kafama darbe yediğim için bir yerde saç var, bir yerde de yok ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.